Merhaba. Şimdi kardeşimle video çekeceğiz. Futbol, sonra da basketbol. Hemen başlayalım videomuza. Arkadaşlar yani böyle olacak. Böyle. Arkadaşlar yani tam böyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar top, top,
Arkadaşlar ay telefon düştü. Ben telefondan kullanıyorum. Yani CapCut'tan böyle yapabilirsiniz. Hemen.
top, top.
Hayır, ben topu seçiyorum.
Ben de bu seçtim lan.
Tamam, ben de kaleyi seçerim. Çok güzel bir kale. Bence kale de güzel arkadaşlar. Arkadaşlar isminizi yoruma yazmayı unutmayın.
Ver.
Benim, benim adım Ömer, benim adım Ömer, kardeşimin adı kendisi söylesin.
Ver. Muhammed Emin. Lan versene.
Ee, kaleyi seçiyorum.
Gol değil ya.
Bura.
Bu ne?
Hı, bura.
Bu.
Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım.
La başlamadı.
Başladı ayağım değil. Arkadaşlar kardeşimden alacaktım alacağım.
Gol. Arkadaşlar.
Gol değil, gol değil. Senin için gol değil. Sen küçüksün daha.
Gol!
Arkadaşlar kardeşim bana gol attı. Şimdi beni izleyin.
Gol! Lan dur.
Arkadaşlar şimdi birazdan.
Senin golünü sayıyorum da ben yere geçen söylüyorum.
Arkadaşlar mızıkçılık yok burada. Arkadaşlar başlayalım.
Lan!
Alexis Sazora.
Gol!
Arkadaşlar imkansız bana iki sıfır yeniyor. Başla.
Gol!
Gol.
Bacaklar!
Arkadaşlar bacak ve gol.
Hadi ver.
Arkadaşlar kardeşim attı maalesef. Arkadaşlar ikimiz de aynı üstü aldık. Arkadaşlar başlasın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapabilen var mı?
Yapamıyorum.
Dur arkadaşlar.
Tamamdır, tamam tamam.
Arkadaşlar dur. Bir kere daha deneyeyim.
Sen de bir arkadaşlar bir arkadaşlar.
Pozisyon. Arkadaşlar yapamıyorum, vazgeçelim. <laughs> Arkadaşlar.
Aa benim.
Arkadaşlar gitsin şuradan. Söyleyin şuna. Başlamadım. Hayır değil.
Başladı.
Hayır. Senin golün sayılmıyor.
Tamam başladı. Ha ha ha. Alexis Sazora.
Dur. Penaltı.
Yok yok yok.
Penaltı.
Hayır.
Sayarım.
Tamam hadi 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 hadi. Birazdan videoyu bitiririm.
Evet arkadaşlar.
Bak. Belki video.
Arkadaşlar çıkardım.
Arkadaşlar kardeşim güzel giriş. Kontrol. Ay.
Aa, full.
Fol değil, fol değil.
Full.
Folünü kullan. Gel.
Full.
Penaltısını kullan.
Ver.
Penaltı kalenin çizgisinde. Burası küçük alan olduğu için. Arkadaşlar kalecimi iyi izleyin.
Gol!
Arkadaşlar üç bir.
Bacak! Bacak!
Arkadaşlar üç bir.
Bacak!
Başla.
<laughs>
üç bir bacak. Aleyküm Sadura. Arkadaşlar girişmeye devam ediyor.
Arkadaşlar buraya girdi de.
Arkadaşlar dur buraya girdi. Çıkartmaya çalışıyorum. Heh.
Dur benim ayağımdaydı lan. Ya benim ayağımdaydı.
Tamam. bir, iki, üç.
Ya.
Gol değil senin için.
Var benim kalemdeydi ya.
Hayır hayır gol değil senin için. Üf.
Gol!
Lan dört bir.
Dört! Beş bir.
Arkadaşlar şimdi şimdi başladık.
Beş bir. Ha, dört bir. Dört bir. Dört bir. Sen birsin ben dördüm. Seni yeniyorum. Üf! Bacak!
dört dört. Ay! Foul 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 ver.
Golünü kullan.
Foul ver arkadaşlar.
Hadi kalenin orada kullan lan. Burası kış.
Penaltı. Hayır. Arkadaşlar.
Başlamadı.
Başlamadıysa niye söyleyeyim? Arkadaşlar buradan basketbola geçelim hemen.
Lan durun arkadaşlar. Hadi arkadaşlar basketbola geçiyoruz.
Gelsin de kardeşim. Ver.
Ben başlıyorum.
O zaman gel başla. Arkadaşlar ışığı da yaktık hadi. Atmasını izliyor.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Gol girmedi. Girdi.
Arkadaşlar buramda tuttum.
Arkadaşlar şimdi gelsin ver. Ver topu. Tamam. Arkadaşlar dur bu gerizekalı.
<laughs>
Gel tut, gel tut, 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 tut. Arkadaşlar hemen ben geçiyorum devreye. Arkadaşlar ben mi daha iyi oynuyorum, Muhammed Sevim mi? Hemen yorumlara yazın. Arkadaşlar gol attık. Arkadaşlar şimdi
Bir sonraki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Şaka yaptım.
hayır, görüşürüz.